Hattı da var.
WhatsApp hattı var ha.
Bak burada bu sayfada her şeyimiz var. Ondan sonra burada başka neler var?
Neler var abi?
Burada işler, iş ilanları olacak.
Ha.
İSKİ'den, İKDAŞ bak, BEDAŞ, AYEDAŞ, İSKİ, hepsi, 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 hepsinin haberi gelecek.
Ha, yazacaksınız orada. Ha, tamam. Elektrik kesintisi falan, su kesintisi ha.
Bir de ne var?
Tamam.
Mesela trafik cezası yedin ya da mahkemede bir olay var.
Evet. Evet.
Mahkemem var. Onun tebligatları buraya geliyor. Biz sisteme giriyoruz. Sana mesaj geliyor ya da sen burada zaten sana çek çıkacak. Sana mesaj geldiğinde.
Tamam.
Sen diyeceksin, aa bana mesaj gelmiş, kağıdım var, geleceksin bizden al.
Ha gel ha. Ha.
Artık yorum sormayacağım. Geldi mi, gelmedi mi?
Tamam gel soracağım.
Bak biz buraya gelince direkt sisteme buradan işliyoruz.
Aynen.
Sen de oradan artık muht.
Sen bir şey paylaşmazsan ben atarım sana WhatsApp'ta. Hani kaçırdığın şeylere.
Sen artık muhtar. Tamam kaçırdım ya. Sen artık muhtarlığın içindesin ya. Buraya gelen her şeyi görüyorsun.
Tamam. Tamam eyvallah. Hadi abi servise gidiyorum ben.
Hadi güle güle. Allah Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah'a emanet olun. Geç, geç kaldım hadi.